Vay be, pizza! Lezzetli pizza istiyorum. Yapar mısınız? Tabii ki, sorun değil. Unu alalım. Hey, bana ver. Ver şunu bana. Ben ilk aldım.
Of, al şunu tamam.
Ah, hayır. Tamamen un içindeyim şimdi. Olamaz. Görürsün sen.
Çok eğlenceliydi. Harika. Hey dur, bu benim unum, geri ver. Peki tamam, al. Of, unu döküyoruz. Şimdi ise iki yumurta ve biraz süt. Ve iyice karıştırmamız gerekiyor. Mikser. Hadi çırpalım. Of. Bakalım tadına. Hmm, lezizmiş. Hazır. Şimdi hamuru düzeltiyoruz. Ve domates salçası. Evet, şimdi ise sosis ve daha fazlası. Bir parça yiyeceğiz. Şimdi ise fırına gönderiyoruz.
Daha dikkatli olabilir misin?
Oo, bu ne ilginç bir şey. İşte açıcı.
İştah açıcı mı? Ah, sanırım anladım. Kemik mi görüyorsun? Peki o zaman yakala.
Aa, hayır. Aa, sandviçim olamaz. Oh, hayır. Çok kötü. Oo, bir fikrim var. Sır çantam burada. Bakalım içinde ne var? Aa, bu değil. İşte tam gereken. Açıyoruz. Buna ihtiyacım yok. Acı. Şimdi sıcak su. Ve yine tavaya gönderiyoruz. Biraz peynir ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Eriyene kadar. Oh evet. Harika oluyor. Şimdi tabağa koyalım. Biraz da sos ekleyelim. Evet, bence bu kadar yeterli. Şimdi üzerine sosis ve harika. Ah evet, kazanacağımı şimdiden hayal ediyorum.
Gerçekten de fena değil. Ama Quentin'deki kadar havalı olmayacak. Çünkü acı sos ekleyeceğim. Daha lezzetli olacak bence. Evet, kesinlikle kazanacağım.
Eminim bundan. Oo, şef, siz ne yapıyorsunuz?
Ah, çok ağır. Ama tam gereken.
Ne kadar çok çikolata olursa o kadar iyi. İyice kaşıkla düzeltiyoruz. Ve üzerine lezzetli bir şeyler koyacağız. Küçücük marshmallow. Ve hepsi bu kadar değil. Ortada çikolatalı toplar için yer bıraktım. Hmm, ne kadar lezzetli toplar, süper.
Nefis ama benim fikrim daha havalı. Bu arada bir fikrim var. Yemimi biraz pizzanın üzerine koyacağım. Bence fena olmayacak. Hazır. Of.
Aynen öyle, afiyet olsun. Vay canına, burada ne kadar çok lezzetli şey var. Bununla başlayalım. Çok lezzetli görünüyor. Ve tadı? Anneciğim, aa, sanırım bu çok acı. Yanıyorum resmen. Aa, çok kötü. Bir şeyler yemem gerekiyor çabucak. Tamam, bu dilimi alacağım. Aa, acı gidiyor yavaş yavaş. Durun, bu ne, köpek maması mı? Cidden mi? Çok kötü. Hayır, teşekkürler, bunu yemeyeceğim. Aa, bu ne? Gerçek pizzaya benziyor. Deneyelim. Ne kadar iştah açıcı uzanıyor. Aa, evet, harika. Tebrikler.
Evet, ben kazandım. Of.
Bu kez ben böyle lezzetli tavuk istiyorum.
Sorun değil. Eti parçalara ayıralım önce.
Ne ne deprem mi var?
Ay ay ay, telefonum. Hayır. Ve neredeyse hazır. Ah, dur bir dakika. Telefon mu? Evet, benim telefonum, onu kırdın. Ne yaptın? Aman tanrım. Cipslerim nerede? Onları yemeliyim. Ha, dur bir dakika. Sanırım bir fikrim var. Ben cipsi biraz tavuğun üzerine ekleyeceğim. Daha havalı bir fikrim var. Şimdi tavuğu pakete koyacağım ve sallayacağım. Ve bakalım. Evet, mükemmel oldu. Tavuk şimdi çok iştah açıcı ve çıtır çıtır olacak. Kızartalım şimdi. Ne kadar lezzetli olacak. Oh, hayır. Ya ateş ediyor. Yardım edin, kurtarın.
Of, git buradan Quentin. Pekala, yemek yapmalıyım. Biraz et alıyoruz ve ateş ekleyelim. Harika olacak. Hmm, mis kokulu.
Çok lezzetli.
Pekala, domates buraya. Dilim dilim koyalım. Şimdi ise soslar, ketçap ve hardal daha lezzetli olacak. Mükemmel burgerler yapacağım tabii ki tavukla. Ve tavuğun kendisi de geldi. Burgerimizi kapatıyoruz. Ve üzerine çok tatlı yüzler yapacağım. Hazır.
Afiyet olsun.
Vay canına, ne kadar farklı yemek var. Hadi bununla başlayacağım. Hmm, ne kadar iştah açıcı burger. Tadı ise çok iyi. Evet, sonra ise bu kemiği demeyeceğim. Tavuklu kemik. Hmm, çok da fena değilmiş. Ve bu lezzetli iştah açıcı tavuğdan deneyeceğim. Bir dilim alalım. Evet, bu çok lezzetli. Tam istediğim gibi. Tebrikler, kazandın. Çok havalı.
Evet, evet, sonunda.
Ben kokteyl istiyorum. Yapar mısınız?
Tamamdır, sorun değil. Blender'ı alacağım. Oraya birkaç çikolata atıyorum. Ve Maltesers topları. Sonra süt ekleyeceğim. Ve çırpıyoruz. Evet. Şimdi telefon oynayabilirim.
Of, Quentin, senin yerinde olsaydım dikkatimi dağıtmazdın. Ben buraya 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 basacağım.
Ve şimdi ise sana o neler oluyor anlamıyorum. Dur, durdurun şunu. Olamaz, dökülüyor.
Ah, iyi oldu, işe yaradı. Şimdi ise ben meyveleri kesiyorum. Sonra limon. Her şeyi gönderiyorum. Ve oraya limon suyu sıkıyoruz.
Oh, ne kadar da içmek istiyorum Sprite. Oh, olamaz gözlerim.
Of, çünkü dokunmaman gerekiyor benim gazozuma. Şimdi Sprite'ı açıyoruz ve ekliyoruz. İşte böyle. Şimdi karıştırıyorum. Ve süslüyorum. Nane ve ananas dilimi. Hazır.
Nereden başlasam? Aa, tamam, bence bunu alacağım. Ve sonra ise biraz şundan ekleyeceğim. Ve ekşi jel de tam gereken. Evet, çok ilginç bir karışım. Ve bu tepkiye bakın. Çok ilginç görünüyor. Gerçekten göz atın şuna.
Şimdi bir bardağa döküyoruz ve süslüyoruz. Pipeti de ekledik. Sunabilirim.
Vay be, ama bende hiçbir şey yok. Aa, çok üzücü. Sanırım şimdi bir şeyler bulmam gerekiyor. Blenderım düştü. Aa, bu ne? Durun. Şimdi sanırım bende de bir şeyler var. Oo, afiyet olsun.
Vay canına, bunlar ne böyle? Bu ilginç görünüyor. Su mu? Aa, hayır. Tuzlu su mu bu? Çok kötü, berbat. Ama bu ilginç görünüyor. Burada pipete ihtiyacım var. Hadi deneyelim. Hmm, çok ferahlatıcı. Vay canına, bu ne? Çok ilginç bir kokteyl. Sanki sihirli. Vay canına, çok lezzetli. Bu kazanıyor. Evet, ben en iyisiyim. Video sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.